Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar Osmanlıca Türkçesi dersimizin birinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki kelimelerin okunuşlarını yazınız. Osmanlıca, Arapça gibi sağdan sola doğru okunan, Arapça harfleri kullanan bir dildir. Okunuşu Arapça gibi ama söylenişi Türkçe gibidir. Mesela yazılışına bakın. Bayrak. Tamam, burada bakın Arapça yazılmış ama okunuşu nedir? Türkçedir. Buraya bayrak yazacaksınız. İkinci kelimemiz kaval. Buraya kaval yazacağız. Başka, bu şekilde kef harfinin üzerine üç tane nokta gelirse anlat şeklinde okunur. Anlat. Burada elif harfi A diye çekiyor bakın. Ağaç. Bu şekilde okumamız gerekiyor. Ağaç yazacaksınız. Cim harfinin içerisine üç tane nokta geldiği zaman çim oluşur. Burada da bakın yine Ç var. Çağlayan. Çağlayan şeklinde yazacağız böyle. Kanalımızda onuncu sınıf Osmanlıca ders kitabımızın konularının tamamının okunuşları var. Oradan da çalışabilirsiniz. Bayrak, kaval, anlat, ağaç ve çağlayan şeklinde kelimelerimizi okuduk ve diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki atasözlerinin okunuşlarını yazınız şeklinde. Bardak, bardak, ayran, kazan, kazan, aş var. Üzerine yazalım. Bardak, bardak, iki defa tekrar ediyor gördüğünüz gibi. Bardak, bardak, ayran, virgül, arada virgül var. Kazan, kazan, aş var. Onu da üzerine yazalım. Kazan, kazan, aş var. Aşağını, aşağıdaki cümlemizi okuyalım. Tavşan kaçar, tazı kovalar. Onu da buraya yazalım. Tavşan kaçar, tazı kovalar.
Osmanlıca'da okutucu harfleri bildiğiniz zaman geriye kalan size okumak kalıyor. Bakın burada mesela bardak derken elif harfi nedir? Okutucudur burada. Burada D'den sonraki elif yine okutucudur. Yine bakın buralarda hep elifler okutucu olarak karşımıza çıkıyor. Kovalar derken de burada vav harfimiz bakın o sesi çıkarıyor. Bir de okutucumuz Y ile H vardır. Onları da yeri geldikçe göstereceğim. Şimdi aşağıdaki kelimelerin okunuşlarını yazınız diyor. Arapçada normalde B harfi bu şekilde yazılır. Ama Osmanlıca'da üç tane nokta olursa B'nin altına bu P'ye dönüşür. Tamam mı? B, P'ye dönüşüyor. Bakın burada tepe kelimemiz var. Bak burada da H okutucumuz var. Bu kelime ince sesleri ne yapıyor? E okutmasını sağlıyor. Burada da yine H okutucusu var. Dere şeklinde okuyacağız. Burada ceket, herhangi bir okutucu harfimiz yok burada. Ceket. Burada serçe. Hemen bu Ç'yi de gösterelim. Arapçada normalde tek nokta cimdir. Cim'in içerisine üç tane nokta geldiği zaman bu Ç'ye dönüşüyor. Tamam mı? Burası cim iken burası çim oluyor. Evet, burası da o zaman ne olacak? Serçe şeklinde okuyacaksınız. Burada bakın yine H okutucumuz var. iki tane. T, N, K. Teneke. Burada yine H okutucumuz vav ayrı yazıldığından dolayı sevecen şeklinde okutuyor burayı. Sevecen. Burada B'yi de hemen gösterelim. B harfimiz Arapçada şu şekilde B ama üç tane nokta gelince P olur diye göstermiştik. P, Ç, T ikisi birlikte burada B ile Cim, P ve Ç'ine dönüşüyor. P, Ç, T diye okutuyor. Son kelimemizde yine H okutucumuz var iki tane. Çekmece. Bu örneğimizde Arapçanın aslında Osmanlıcadan farkını tamamen görmüş olduk. P, Çim ve H okutucularımızın da nasıl okuttuklarını beraber görmüş olduk. Tepe, dere, ceket, serçe, teneke, sevecen, peçete ve çekmece şeklinde okumuş olduk. Diğer sorumuz dördüncü aşağıdaki kelime Osmanlı yazılışlarını yazınız şeklinde bir sorumuz var değerli arkadaşlar. Burada işte biraz zorlanabilirsiniz. Ama Arapça harfleri elif, B, T, S, Cim, H, H bunları bilirseniz, bir de Osmanlıcadan işte P, Çim, Nef, Gef onları bilirseniz yazabilirsiniz. Burada B, R derken E okutucusunun olduğunu görüyorsunuz. B harfi nedir? Bu. Tek diş. R harfimizi de yazacağız. E okuttuğu için sonuna H'yi getireceğiz. E okutucusunu. Altına nokta koyduğumuz zaman bere. Tamam mı? Başka nasıl okunur ki bu? Bere.
Şu noktalı harflerin birleşmesini de göstereyim. Bakın her çizgi, her diş bir harfi gösterir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane harf yaptım size. Nasıl yani? Bakın. Tek nokta B, iki nokta T, tek nokta üstte Nun, üç nokta üstte peltek S, iki nokta alta Y diyelim. Başka ne yapabiliriz? Bir de P yapalım. Bakın üç tane nokta alta geldi. P. Bakın yedi tane harf yaptık. Dolayısıyla başta ve ortada bu noktalı harflerimizin kuyruk kısımları gider. Sadece bir diş yapacaksınız. Hangi harf? T ise iki nokta, B ise bir nokta, P ise üç nokta koyduğunuz zaman harf oluşmuş oluyor. Keçe diyor mesela. K yaptınız. K başta bu şekilde olur. Ç dediği için hemen cimimizi yapacağız. Altına üç nokta koyacağız. Yine E okutucusu var. H yapacağız. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç. Arapça olsaydı K, Ç diye üzerine hareket koyacaktık. Tamam mı? Arapçada da Osmanlıca'da da harfler başta ve ortada kuyruk kısımları gider, sonda aslına döner. Mesela sin harfini düşünün. Şu sin harfi değil mi? Başta kuyruk kısmı gider, iki diş kalır. Ortada yine kuyruk kısmı gider, iki diş kalır. Sonda ise bütün harfler aslına döner. O yüzden şu başı ve ortayı kısaltacağımızı unutmayın. Kuyruk kısmı dediğimde şu aşağı kısım. Şimdi besle. Önce B için ne yapacağız? Bir diş yaptık. Sin için iki diş yapacağız. Bir, iki. Ardından L harfimizi yapacağız. E okutucusu olduğu için H yapacağız. Besle. Bakın ne kadar kolay. Şimdi yara. Şimdi A okutucusu neydi? Elif'ti. O zaman burada Elif'i kullanmamız lazım değil mi? Şimdi ya, bakın bu şekilde çektiğim ya, R. Ra kalın okunduğu için zaten sonuna Elif değil de H'yi getiriyoruz. Tamam mı? Yara şeklinde. Son harfimizde en zor bu salça. Şimdi sağ kalın okutuyor. Bakın o zaman Elif okutucumuzu getirdik. Sağ. L, Ç ile birleşir. Sonda da yine H okutucusunu yazacağız. üç noktayı koyduğumuz zaman salça şeklinde yazımı öğrenmiş olduk. Evet. Şimdi de sevgili arkadaşlar diğer sorumuzla yazılı sınavımızın çözümlerine devam edelim. Ha, burada sayılarımız var. Ha, şimdi sayılarla ilgili de şu kuralı bilmeniz lazım. Arapçada her ne kadar e, harflerimiz sağdan sola doğru yazılıyor ise de o, Arapçada da Osmanlıca'da da sayılar soldan sağa doğru yazılır. Tamam mı? Yani Türkçedeki gibi olduğunu unutmayacaksınız. Şimdi Arapçadaki sayıları önce öğrenelim. bir, Türkçedekinin aynısı. iki yana bir çizgi geliyor. üç yanına iki çizgi geliyor. dört bu şekilde ayna benziyor. beş sıfıra benziyor. altı ikinin tam tersi. yedi yukarı doğru. sekiz aşağı doğru. dokuz Türkçedekinin aynısı. on Türkçedekinin aynısı ama sıfır nokta olarak kabul ediliyor. Tamam mı? Şu şekilde.
O zaman biz bunları çok kolay bir şekilde okuruz. Altına harflerin, sayıların, rakamların Türkçesini yazacağız. Bakın bir, bu nedir? dört, bu nedir? beş, bu nedir? üç. O zaman bu sayımızın karşılığı neymiş? bin dört yüz elli üç. Tamam mı? Bakın soldan sağa doğru. Türkçedekinin aynısı. Burada yine sırayla rakamları yazalım. Bak bir, efendim dokuz, bakın altı, ikinin tersi ve nokta sıfır demiştik. Bu şekilde yaptık. Slash, bak sıfır dört diyor. sıfır dört slash yine sıfır üç. Bakın bu da büyük ihtimalle doğum tarihi dördüncü ayın üçü bin dokuz yüz altmışta doğmuş diyelim ya da ölmüş. Bu sayımız önemli bir sayı. Bakın önce beş, sonra yedi, sonra da bir. Ne önemi ne bu sayımızın? Evet, son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın doğum tarihi. Diğer sayımız bakın yine aynı şekilde yazıyoruz. beş, yedi, bir, slash sıfır dört, bakın sıfır, dört, yirmi. Yani yirmi Nisan, bakın Nisan şurası ay oluyor, tamam mı? Ay. yirmi Nisan beş yüz yetmiş birde Peygamberimiz Hazreti Muhammed doğdu. O zaman ben size bir rakam yazıyorum. Bunu yoruma yazın bakalım kimler doğru yazacak, konumuzu kimler anlamış. Gayet açık ve net bir şekilde anlattım. Şu rakamları bileceksiniz. Her sayının altına Türkçesini yazacaksınız. Hadi bakalım şu sayımızı doğru bilen arkadaşlarımızı yorumda görmek istiyorum ve onları beğenmek istiyorum. Evet, size altı haneli bir Osmanlıca sayı yazdım. Bunu doğru bilen arkadaşlarımız yoruma yazsınlar. Onları da beğenelim. Diyalogumuz artsın inşallah diyor ve geçiyoruz beşinci sorumuza. Aşağıdaki atasözlerinin okunuşlarını yazınız. Bunlar atasözü deyim olarak kitabımıza geçiyor. Bakın burada dokuz, bakın U okutucusunu gördünüz mü? dokuz, çocuk, korkan, bak bunlar hep okutucular. Çobana gülüyor. Hemen şuraya yazalım üstüne. dokuz, çocuk, korkan, efendim, ne yapıyormuş? Çobana, çobana gülüyordu. Üst tarafa yazıyorum. Gülüyor. Çoban neyden korktu acaba? Kurt geldi. Kaçıyor mu? Aşağıya bakalım. Yine okutucuların altından çiziyorum. Ucuz gömlekten düğme çabuk kopar. Altına yazalım mı? Ucuz gömlekten Aslında Osmanlıca çok kolay bir dil. Sadece yapmanız gereken Arapçayı bilmeniz, Arapça harfleri bilmeniz. Başka bir şey yok. Düğme, çabuk, kopar. O zaman ucuz gömlek almayacağız. Sakıp Sabancı'nın bir sözü var ya. Ucuza alacak kadar zengin değilim diye. Şimdi burayı tamamladık. Diğerine bakalım. Tekir kedi çanaktaki eti hızlıca yedi. Biz onu yedi diyeceğiz. Onu karşısına yazalım. Tekir kedi çanaktaki eti ne yapmış? Hemen kimse görmeden hızlıca yedi. Bir şey fark ettiniz mi? Arapça harflerle Türkçe yazıyoruz aslında. Değil mi? Şu anda Latince harflerle Türkçe yazdığımız gibi o zaman da Osmanlılar Arapça harflerle Türkçe yazmışlar. Altına bakalım. Cılız, sivri, sinek çocuğu ısırdı. Sınavımızda bütün okutucularla ilgili örnekler yazdık. Bununla ilgili nasıl soru gelirse gelsin bunları tam dinlerseniz, öğrenirseniz eminim doğru bir şekilde yapacaksınız. Hemen altına onu da yazalım. Cılız, sivrisinek çocuğu ısırdı. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Beşinci sorumuzda geçelim altıya. Aşağıdaki kelime okunuşlarını yazınız. Kurşun, hemen yazalım şu şekilde. Kurşun. Evet. Yorgun. Evet. Üşümek. Üşümek. Üstün. Üstün. Orman. Orman. Orman şeklinde yazmış olduk. Yedinci sorumuza geldik. Hemen yapalım. Yine aşağıdaki kelime okunuşlarını yazınız. Bakın çilek. Burada da Y okutucumuzla ilgili kelimelerimiz var. Çilek, çiçek, efendim, kızıl, Peynir. O zaman peynir denmiş. Bakın peynir, gizli şeklinde okuduk. Evet, böylece bütün okutucularla ilgili örnekler yaptık. Şimdi aşağıdaki harflerin adlarını ve ses karşılıklarını yazınız şeklinde bir sorumuz var. Sevgili arkadaşlar, bununla ilgili kanalımızda tüm derslerimizin, tüm konu anlatımlarının içerisinde ses karşılıklarını yazmıştık. Oradan izleyebilirsiniz ya da izlemedim ben buradan öğrenmek istiyorum diyenler hemen kısaca anlatalım. Bakın burada birinci harfimizin önce isimlerini yazalım. Bu harfimiz nedir? Kef harfi. Tamam mı? Harfleri saydığımız zaman buraya geldiğimiz zaman kef diyeceğiz buna. Kef'in üzerinde bakın bir tane çizgi var. Şu şekilde kef, bir tane üzerinde çizgi var. Bu harfimiz ise Osmanlıca'da gef olarak okutuyor. Gef. Kef harfimizin üzerinde üç tane nokta olursa buna da nef diyoruz. Bu harfimizi artık herkes biliyor. Lam. Arapçanın aynısı çünkü. Bu mim, bu nun, bu vav, bu h harfimiz. Bu lam ve elifin birleşmesiyle lam elif. Efendim. Bu da y harfimizi görmüş olduk. Şimdi ses karşılıkları daha önemli burada. Kef harfimiz ses karşılığı olarak K sesini veriyor. Tamam mı? Gef harfimiz ise G ile bazen de yumuşak G karşılığını verir. Nef harfimiz adı üzerinde N sesini verir. Diğerleri aynı. Lam, mim, nun, vav, h, efendim. Lam elif derken de la sesini göreceğiz. Burada da y derken y sesini görmüş olacağız. Şimdi mesela bu sorumuz şöyle de gelebilir. Osmanlıca'da Arapçadan farklı olarak hangi harfler vardır diye soru gelirse bakın hemen yazalım şöyle unutmayalım diye. P harfimiz var. Bakın bu P üç noktalı. Tamam mı? Bu çim harfimiz üç noktalı. Başka, evet hatırladınız değil mi? Bir de J harfimiz var. Bu Z'nin üzerine üç tane nokta geldiği zaman şu şekilde bir, iki, üç. Bu da J harfimiz oluyor. Burada olmayıp da yukarıda olan başka var mı? P, çim, J. Ardından G harfimiz ve Nef harfimizi gördünüz. Dolayısıyla bu beş harfimiz Arapçada olmadığı halde Osmanlıca'da Türklerin Osmanlıca'ya kattıkları harflerdir. Bu farklıları sorarlarsa bu şekilde de yazabilirsiniz. Bir sorumuzu daha fazladan burada öğrenmiş olduk. Evet, geldik şimdi yazım kurallarında sevgili arkadaşlar en çok dikkat etmemiz gereken yerdeyiz. Şimdi yukarıda bazı harfleri saymıştım. Diyor ki burada harflerin kelime başında, ortasında ve sonunda nasıl yazdıklarını öğrenin. Ne demiştik? Elif, dal, zel, ra, z.
Hemen yazalım şuraya. Elif, dal, zel, ra, z, vav, bir de lam elif. Bunlara ilave olarak j, tamam mı? Bu harflerimiz kendisinden sonra gelen harflerle birleşmezler. Aynı zamanda buraya bir de t ile z'yi eklersek, şu şekilde ayrı olsun. Bunlar kelimelerin başında, ortasında, sonunda asla değişmezler bunlar harfler. Tamam mı? T, Z da dahil. Şimdi harfin müstakil hali T. Kelime başında ne olacak T harfimiz? Bu şekilde olacak. Kendinden sonra bir harfle birleşecek. Peki kelime ortasında önde bir çizgi olacak. Araya T yapacaksınız. Sonda da bir T çizgi olacak. Sondaysa öndeki harfimizi belirtmek için bir çizgi çiziyoruz ve T'yi bu şekilde yapmış oluyoruz. Yani bu harfimiz hiç değişmiyor. Z da aynı şekilde ne başta, ne sonda, ne de ortada asla şeklini değiştirmez bu harflerimiz. Bunları unutmayın. Sonda da yine aynı şekilde Z yazılır. Harfler sonda hep aslına döner. Bunu unutmayın. Ayın harfimizde bir değişiklik oluyor. Bakın ayın harfimiz başta bu şekildeyken ortada bu hal alıyor. Sonda da bu şekilde dönüşüyor ayın. Tabii ki doğal olarak gayın da aynı şekilde olacak. Yani bu şekilde. Sonda da yine gayınımız bu şekilde. F harfimizin kuyruk kısmı dediğimiz şu kısım başta gider. Ortada yine gider. Şurası fazla uzattık orayı. Şurada bakın şu çizgi başta bir harf olduğunu gösterir. Şu çizgi de sonda bir harf olduğunu gösterir. En sonda ise F harfimiz aslına döner şu şekilde. Gaf da aynı şekilde bakın başta kuyruk kısmı gitti şu kısmı. Ayınla gaynın da bakın şu kısımları gitmişti. Sadece şekli böyle olmuştu. Gaf da yine ortada iki nokta olarak gösterilir. Sonda gaf yine orijinal haline dönmüş olur iki noktalı olarak. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de Osmanlıca'da kendisinden sonra gelen harflerle birleşmeyen harfleri yazınız diye bir yerimiz var. Hemen yazalım. Yukarıdan beri anlattım ama elif, dal, zel, ra, z, j, buraya J'yi de ekleyeceğiz. Vav, bunlar birleşmez. Bir de birleşik harfimizden lam elif kendisinden sonra gelen harflerle asla birleşmez. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda tüm derslerimizin konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Diğer derslerimizin yazılı sorularını da izleyebilirsiniz diyor. Hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz.